Slime Rancher'ın 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve yanımda Vlogs Ruji'nden Yağmur var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben videodan önce biraz oynadım. Çok şey yapmak istemiyorum. Hızlıca oyunumuza geçelim. Şimdi önce aslında bir video daha çekmiştim arkadaşlar. Ama onda talihsizlik oldu. Oyunun sesi çok açık kalmış. Benim sesim gelmemiş bile. Continue diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Ve ben daha önce merak edip biraz oynadım. Şu şekilde melezlerimiz var arkadaşlar. Bunlar birbirlerinin plortlarını yiyerek yani bu şekilde oluyorlar.
Ama böyle fazla plort yedikleri zaman da tar oluşuyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben buna mesela atıyorum yemeğini. Bu ne? Ha, vejeteryanmış oğlum bu. Al. Ölme ölme. Al. Heh. Al ye. Evet. Şimdi şunlara da biraz tavuk vermek lazım. Bunlar bayağı zıplamaya başladılar arkadaşlar.
Bir de bunların böyle favorileri falan var.
Evet. Favorizesini verdiğimde daha çok plort veriyorlar. Havuçları buraya boşalttım bildiğin.
Mesela bazıları vejetaryen, bazıları et sever.
Şöyle. Tam 3 tane alalım. 7 tane oldu.
Şu maviler horoz yiyor.
Şu şekil. Attım rastgele. Onlar yerler zaten. Cotton Largo ile birleştirmişim. O zaman arkadaşlar şu tavukları koyalım hemen.
Bu arada arkadaşlar bu da hani gerçek dünyaymış gibi bunların plortlarının da bir para birimi var.
Aynı ekonomi gibi. Mesela ben bir gün boyunca en fazla hangi plorttan satarsam onun fiyatı düşmeye başlıyor.
Yani mesela diyelim bu tavşanların plortu 15. Biz sürekli bu tavşanların plortunu verdiğimizde bir anda böyle 8'e falan düşebiliyor birkaç günde.
Arkadaşlar ben şimdi bunlara otomatik yemleme yapacağım bugün. Otomatik yemleme. Oo, param yetmiyor buna. Hızlıca o zaman para kazanalım. Tabi slime'ın şeyleri biraz pahalı. 30 30 30.
Ya baksana ben.
Şimdi bunların pembeyi alalım. Pembenin dışında tabi yok. Şeylerin çok fazla vardı. Şu sarı olanın, kotonun. Gidelim. Hemen onları alalım. O bunlar da bayağı birikmiş. Bunların kaç?
14. 16. Bunu alalım. Ne yapalım, ne yapalım. Şu elimdekiler lahanadan kurtulayım. Hatta mint mangom çok var. Atalım şu şekilde. Çok güzel düşüyor. Evet. Bu horoz atalım içeri. Atamadım.
Biraz böyle dünya falan gezelim. Yeni şeyler görelim.
Bu bölümde biraz daha çiftliğe göre oynamak istiyorum ben. Şimdi evet hemen şu cotton candy şeyleri alalım. Cotton candy ne alaka? Bunları alalım. Bunların plortunu 40 tane olması lazım. Aynen 43. Ve hiçbirini alamadım. Elimi kolumu.
Arkadaşlar bakın. Bu arada şimdi gezdiğimizde bazen önümüze kocaman bunların büyük halleri çıkıyor. Biz onlara
Üf, bu 35'miş. Güzel para geldi.
meyve verdiğimizde patlıyorlar. İçinden böyle bunların küçüklüğü falan çıkıyor veya anahtar çıkıyor.
Küçüklüğü.
<laughs>
Geçmişini içinde taşıyor. Ah. <laughs> Arkadaşlar şu an 31-32 ise birkaç gün uyuduğumda yaklaşık 20'ye düşecek bunlar.
Yani kaç gün uyuduğunu ben biliyorum aslında.
Of, yeter be, dökülmeyin ya. Arkadaşlar ben normalde kendime jetpack falan yapmak istiyorum. Ama şu an aslında jetpack yapabilirim. Param her şeyim yeterli. Tek yeterli olmayan bir tane bir malzeme var. Hemen onu göstereceğim size bir saniye. Şunları da masada tamamlayayım. Şu gerizekalı tavuğu da şu tabileri yemediğim. Alın. Hadi seni bağışladım. Denize atacağım. Hadi yürü git. Bay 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 bay. Evet şimdi size o jetpack kısmını göstereceğim. Eğer oynamak isteyenler varsa şu an Epic Games'e Slime Rancher 38 liraya düştü. Ve ben beleşe aldım. Çünkü benim şeyim vardı. 41 tane Epic Games puanım vardı. Bunun birincisini bulursam o da 8 liraya düşmüş sanırım. Birincisini de alacağım. Şimdi şuraya gördüğünüz gibi burada upgrades'ler var. Cotton Plort istiyor 10 tane. Ne olduğunu bilmiyorum bunun. Yalan yok. Hard modülü Bu yapımı çok basit. Power Core. Bu gücümüzü arttırıyor. Boom Plort Dash bot yapıyor. Yani bizi hızlandıran bir bot yapıyor arkadaşlar. Bir de jetpack. Radiant Ore'u bulamadım. Radiant Ore'u bulabilsem yapacaktım arkadaşlar. Bunun için de bayağı gerekiyor. Gördüğünüz gibi puddle, yani su şeyi gerekiyor buna. Su şeyinin plortu gerek ve patlayan bir şeyin slime'ın plortu gerekiyor. Ve şu an onlar bende yok.
Bir de su slime diye bir şey var.
Evet.
O su slime'ı da böyle ahtapot gibi sadece çöpe atıyor.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şimdi onlardan sadece Cotton Plort elimde var şu an. O yüzden Cotton Plort'la yani ne yapabiliyorsam yapacağım. Cotton Plort'ların en sevdiği şey olan Water Lettuce ile besleyeceğim. Yani okunuşunu bilmiyorum.
Yani lahana işte.
Lahana diyorum ben.
Arkadaşlar bu arada bir süre sonra aç bırakınca böyle aynen sinirleniyorlar.
Bunlar sinirliyor. Çan çin çon oluyorlar.
Gözleri falan kısalıyor.
Al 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 al. Kısalıyor değil.
Kapanıyor.
Bunlardan bayağı ihtiyacım var arkadaşlar.
Bildiğin çan çin oluyorlar.
Şunlar, ay yanlış oldu.
Kafalarını dağıtma bari.
Lahanaları. Ya yürü git. Lahanaları buraya bırakıyorum. Otomatik yemleme olmadığı için. Ve birkaç gün uyuyorum. Yaklaşık 3 gün. Bunları satmayacağım plotları bu sefer. Şimdi arkadaşlar bu şekilde oynuyorum. Uyuyorum.
Arkadaşlar bu arada bakın şimdi şöyle bir şey var. Eğer biz önceden beslediğimiz bir slime'ın plortunu uzun süre bir şekilde vermezsek onun parası çok fena düşüyor. Mesela önceden işte yükseliyor.
Hayır. Bir seferde çok fazla verip devam edersek.
Mesela biz önceden şu pembe slime besliyorduk. Pembe slime şeyi aynen.
Onun plortu 9'a kadar düştü. 8'e düştü. Sonra biz bırakınca 10, 10, 18 civarı oldu.
Onu sürekli veriyorduk. Artık onlar denize atınca falan 15'e yükseldi.
Arkadaşlar bayağı uyudum.
Bakın bunlar işte çan çin çon olmuştur.
15 tane çıkmış.
Evet gördüğünüz gibi çan çin çon.
Gördüğünüz gibi tiplere bak.
Çok iyi.
15. Şimdi bunları toplayalım. 19 tane plortumuz olacak. Matematik konuşuyor aga. Bir tane daha vereyim. 20 olsun. Şlak. Oh mis. Şimdi bu 20 taneyle. Oo, bunlar bir tık sıkıntılanmış. Lan.
Aa.
Deli bu. Bir de et yiyor ha. Salak lahana şeyine gelmiş. Gele gele. Evet, bunlar da melez ya. Bunlara da üstünü kapatmam lazım.
Arkadaşlar bu arada şu hani yanda tabi var ya. O tabilerin biz melez yaptığımız için hem yanlarını iki kat hem de üstünü iki kat kapattık.
Evet, üstü kapattım. Evet. Bunun da üstünü kapattım. Artık çıkamazlar buradan.
Çünkü bunlar da o tabide
Aa, acaba küçükler çıkabiliyor mu?
et yiyorlar.
Yok, hiçbiri çıkamıyor.
Ya tabi de bu da et yiyorlar. Onun için kapattık. Ve yanlarında yani horoz çiftliği var.
Evet. Horozları yemeslerini istemiyorum şurada. Mesela şunu salıyorum buraya.
Hemen yanında.
Bakın anında kaptı.
Hepsinin hemen yanında işte tabinin de bunun da horoz çiftliği var.
Affetmiyor aga, affetmiyor.
Bunlar et yediği için de üstünü de yanında her yerden kapıyor.
Şimdi benim biraz daha ihtiyacım var. Bunlar ne yapıyor? Küberileri bunları attırıyorum. Arkadaşlar bunlar normalde tabiydi. Tabi slime'lardı.
Ama biz bunu pembe slime'la
Ama ben onları pembeyle çiftleştirdim. Melez yaptırdım. Çünkü tabi çok fazla et istiyor ve sürekli acıkıyor.
aynen.
Ben de bu sebeple onları böyle çiftleştirdim. Artık her şeyi yiyebiliyorlar.
Bir de arkadaşlar böyle çiftleştirdiğimizde veya en sevdiği meyveyi verdiğimizde diyelim en sevdiği meyveyi verdik.
Fazla veriyorlar.
İki tane plort muydu neydi?
Plort.
Plort veriyor.
Lahana yiyecek mi?
Melez yaptığımızda o çiftleştirdiğimiz iki şeyi.
Aa, küberiyi elinde tutuyor arkadaşlar. Aa, bakın. Ellerinde tutuyorlar. Şunları biraz besleyeceğim. Çünkü bunlar bayağı delirdiler.
Ya çünkü çok bunlar ya.
Bunları beslememiş miydim ben ya?
Bak. Sanki beslemiştik ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiği yiyecek olduğu için 2 plort veriyorlar.
Aynen. Kalp de atıyorlar.
Al. Birazcık daha böyle 3 tane bırakayım yanlarına.
Ne olur ne olmaz.
Sen topla tekrardan. Hepsini arkadaşlar biraz para kazanıp.
Ama biraz artık gezelim ya.
Ya Yağmur, bu el sadece çiftlikle uğraşacağım.
Ama ikinci elde gezeceğiz.
Evet. Diğer videoma bakarsanız onu da biraz daha gezeceğim. Şimdi öncelikle biraz bunlarla uğraşacağım. Cotton plort. Tamam, hemen 10 taneyi hatta hepsini yolluyorum direkt. Hepsini yolladım. Şimdi buradan bunu yapıyorum. Yaptım. Şu an bu güzel oldu. Şu an pink plort lazım 10 tane de. Pink plort da yapalım hemen. Şu an ne değişti ki enerjimde?
Daha hızlı artıyor.
Olabilir. Ters taraftan çıktım.
Aa, ama yo, bu çok kötü.
Niye?
Hem daha hızlı bitiyor hem daha hızlı artıyor.
Yok. Çok hızlı artıyor. Hızlı bitmiyor. Dem böyle değildi. Evet. Tekrar base'imize geldik. Bu elemanlar pembelerini toplayalım hemen.
Ama yani uyuduğunda gerçekten çok fazla uyuyorsun.
Onun nedeni var. Hem sebzelerimin yetişmesi hem de bunların acıkması.
Böyle aynen artıyorlar böyle daha fazla şey verince.
Hı. Arkadaşlar bir de benim burada ekstra bir çiftliğim var. Bir saniye, burada değil, karşıda.
Nerede?
Parayla satın aldım onda 1800'e. Ekstra aşağıda yine bunlar gibi alan orada koyabiliyorum. Oraya da o ne yapıyor oğlum? Sen ne yapıyorsun burada?
Burada 1800 dediğimiz hani gerçek para değil, oyun parasıyla.
Burası da değil. Allah Allah. Yemin et. Evet. Neredeydi? Neredeydi? Şuradaydı. Yok, burada değil. Oğlum neredeydi?
Çiftliğin yerini unuttu ya. Abi bir dakika, dışarıda mavi dolaşıyordu. Ödüm patladı.
Evet, burası. Arkadaşlar biraz daha içeri gittiğimizde artık yeni bir çiftliğimiz var burada. Yer altında. Arkadaşlar burada ben fosfor slime'ları koymayı düşünüyorum.
Bence birazcık bak, çok az bile olsa gezelim ya.
Ya Yağmur olmaz olmaz. Burada bir silo olmasını istiyorum. Burada eşyalarımı depolayabiliyorum. Şu şekilde mesela.
Aldın abi Silo'yu.
Ne?
Silo'yu aldım.
Evet. İhtiyacım var çünkü. Yine ters.
Almak istiyorum derken alıyorum ya.
Aldım çünkü param var. Pink plortlarım da olduğu için hemen gidip kendime bir de dashbot yapacağım. Ya dashbot değil. Neydi? Ya yapacağım bir şeyler işte. Ama önce şu plortları bir satayım hemen.
Birkaç gün uyusana.
Yok, şimdi değil.
Pembe kaç olmuş?
Pembe 12.
12. Abo.
Çok düşük şu an arkadaşlar.
Aynen.
O yüzden şu an plortları satmayacağım.
Birkaç gün uyu öyle sat.
Ya tamam, sen bir dur hele, karışma oyuna. Uyuyacağım zaten.
Uyu artık.
Şeyi bulamıyorum. Arkadaşlar ben Slime Rancher 1'de de aynısını yaşıyordum sürekli. Bulamıyorum bir türlü. Neyin nerede olduğunu.
Aynen.
Alzheimer belirtisi. Heh, buldum.
Bu arada arkadaşlar bizim bundan önce oynadığımızda hani birbirlerinin plortlarını yemişlerdi. Biz melez yapıyoruz ama şu anda. Bence tehlikeli ya biraz.
Değil.
Ama birbirlerinin plortlarını yemişlerdi.
Şu an çıkamayacakları yerlerde hepsi. Evet.
Böyle 500 tane falan şey çıkmış, tar çıkmış önümüze.
Yağmur dur. Nedir bu? Evet. Power core'u yapıyoruz. Arttırdık. Bunu yaptık. Evet bakarım. Gördüğünüz gibi enerjimiz 150 oldu. Canımız da 150 oldu. Şimdi enerjimiz de canımız da 150 oldu. Artık enerjimiz daha şey bitecek. Yavaş bitecek ve daha hızlı dolacak. Ve bunun aksine şu an jetpack için bunu nasıl bulabileceğimizi bilmiyorum. Jetpack yapmak istiyorum. Çünkü jetpack'le gidilebilecek çok fazla yer var ki orası ölüm yeriymiş. Ya jetpack'i çok istiyorum. Çok işimi görecek bir şey çünkü jetpack. Yani Upgrades'te jetpack, Phosphor Plort. Onu rahatça bulurum. Ama Radiant Ore nereden bulabilirim bilmiyorum.
Biz bunun birincisine şey yapıyorduk. Mesela böyle bir yerlere gidiyorduk. Bizim parayla alacağımız yerlere jetpack'le üstünden geçiyorduk. Öyle oradan canavar alıp geliyorduk.
Evet.
Fazla polis.
Şimdi hala anlayamadım ama sanırım şunlardan yapmamız gerekiyor. Şunlardan. Hydro Turret, Turret. Ama Puddle Plort'la Deep Brine nereden bulacağım bilmiyorum. Onları sonraki şeyde oyunda öğrenip geleceğim arkadaşlar. Ve jetpack'e ulaşacağız.
Bu arada ikinci oyunda böyle hani biraz gezmeye şey olsun.
Taktın sen de ya gezmeye.
Hem çok eğlenceli oluyor. Tarla yemeye çalışıyor falan.
Sen eğleniyorsun da ben eğlenmiyorum.
<laughs>
Olan bana oluyor. Arkadaşlar yavaş yavaş bölüm sonuna geliyoruz. Bu bölüm biraz çiftlikle uğraştığımız için kısa oldu. Şimdi son bir bakımını, kontrolünü yapalım. Plotlarını satalım.
Dur alalım. Ne kadar şeyler ha. Burada toplasam ya en fazla 4-5 kişiler bir şeyden anca 3 tane verebiliyorlar.
Bunları besleyelim.
Şunları bir besleyelim. No.
What? Aa.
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 Çok garip.
Çok kötü. Aa, aşırı korkunç. Aa.
Arkadaşlar ilk kez tanık oluyorum. Aa, biri daha melez oldu.
Aynen.
Hepsi melez olacak bunların.
Hayır ya.
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hepsi mi?
Çok kötü.
Ya melez olmaları daha iyi.
Neden?
İşim kolaylaşır. Hiçbirine et vermem. Et vermeden beleşe şey kazarım.
Aa, doğru.
Hatta gideyim bütün tabileri de melez yapayım ya.
Tabii. <laughs> Ya.
Bunlar mutlu tabi. Yemeği, suyu.
Ya bunlar çok tatlı. Bunlar sakın melez yapma ha.
Niye?
O çok tatlı.
Ya bunlar zaten et yemiyor. Ben sadece et yiyenlere yapıyorum. Şu melezleri de besleyeyim.
Olsun. Ya onlar aşırı iyi.
Tabilere.
Oh. Aşırı mutluyum bunlar tarafından çünkü hani melez oldukları için
Aa. Yediler.
pembeyle kaçtılar. Eğer sadece tabi olarak kaldıklarında 4 kişi hep birlikte böyle senkronize hareket ediyorlar.
Şöyle. Tamamdır. Plortları topladık. Şimdi bunları bir beslemek zorundayım.
Diğerleri varsa nedense o tavşanlar çok mutlu.
Baksana şunlar. Bunlar da mutlu.
Emin misin? Orada bir Çankin Çon gördüm de ben.
Eminim. Yok, şanşiçon yok. Onlar bilerek yapıyor. Birbirlerine vuruyor onlar.
Gerçekten çok mutlularmış. O
36 olmuş bu bayağı. Artmış.
iyi de
Tabii 26.
şu kaç olmuş hele? Bir baksana. 12.
12.
Of.
Aynı arkadaşlar o.
Neyse yine de para kazan.
Şunlardan alalım. Bizim tabileri biraz besleyelim eğer açlarsa. Değiller. Bu tabilere auto feeder alacağım artık. Çünkü param var bayağı.
Otomatik.
Ya besleyici.
Ha, otomatik.
Geçen param yetmiyordu. Evet. Bu şekilde koyuyorum. Bu besleyecek. En yavaş modu aldım. Çok yavaş yavaş beslensinler. Git lan. Obez. Git git git. Böyle yavaş yavaş beslensinler. Burayı istediğim kadar koyabiliyorum. Evet arkadaşlar. Buna bir sorun var. Neden bilmiyorum. Ya bu niye direkt fırlatıyor ki?
Evet. Şimdi gidelim artık. Bunlar da biraz sıkıntılı arkadaşlar. Plortlarını alalım. Bunlar da bir açlık var. Bunlara da auto feeder yapayım hemen. Yapalım. Paramız var zaten ne de olsa. Bunlar en sevdiği yemeği lahanayı koyacağım arkadaşlar. Şu an sadece 3 tane var. Bunların aç olduğunu hissettiğinde bunları alacak. Verecek arkadaşlar. Oraya tavuk koyabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Evet. Tavuk da koyabiliyoruz. Bunlar yesinler. Tam 20. Bunu da alalım. Bu şekilde bunları da satalım ve bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Son olarak şuradan kalan plotları da alalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kapatabilirsem.